Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinin 32. bölüm setinden eğlenceli bir video geldi. Kerem Bürsin sette kedi okşarken, kedi severken bir fotosu geldi arkadaşlar. İşte Kerem'in setten sevimli halleri. Umarım siz de hazırladığım bu videomu beğenirsiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin 32. bölümünden eğlenceli videolar gelmeye devam ediyor. Ben de gelir gelmez sizlerle paylaşıyorum. Umarım hazırladığım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse eğer beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.